Arkadaşlar, bu dersimizde Displace Modifier'in ne işe yaradığını öğreneceğiz. Displace Modifier'i genellikle bump gibi kabarma yapmaya yarar. Fakat bump'tan daha etkilidir. Şimdi bunu öğrenmek için hemen front penceremize bir tane box çizelim. Şimdi bu box'ın ölçülerinde kullanacağım, displace için kullanacağım resim şu olacak. Bunu seçtim, yani bir özel bir anlamı yok. 1940'a 2166. Bakın şurada şu altta mouse'u gösterdiğim yerinde 1940'a 2166 görüyorsunuz. Hemen bunu da aynı boyutlara getiriyorum. Aynı boyutlara getirmesem de olur. Yani şöyle tam otursun diye resim. Şöyle bir aynı boyutlara getirmiş oldum. Şimdi bir kere displace'in çalışması için arkadaşlar displace'te kabarma olacak. Yani kabarma olacak yüzeylerdeki segment sayılarının yüksek olması lazım. Yüksek olması lazım ki girinti çıkıntı oluşabilsin. Şimdi box'ımızı yaptık. Gördüğünüz gibi F4'e basarak da kabarmalarımızın ne kadar çok olduğunu görebiliyorsunuz. Bunun karşıdan gördüğümüz bir duvar olduğunu düşünün. Bunu şimdi box'ımızın üzerine gelip şuradan modify list'ten displace atıyoruz. Bakın displace seçtim. Burada şunları anlatacağım. Şimdi none denilen bölüme şöyle tıkladığında buradan bir resim buluyoruz. Fakat şöyle bir yolu daha var. Hani ben şuradan direkt şunu tutup bakın displace için seçtiğim resmin siyah beyaz olması lazım. Bu resmin, şu gördüğünüz resmin siyah beyazını şuraya çıkardım arkadaşlar. Bunu Photoshop'la veya başka pluginlerle de yapabilirsiniz. Bakın şu resmin şu siyah beyaz olan bölümünü getirip bitmap'in şurada none yazan bölüme sürükleyerek de burada bunu koymuş oluyorum. Şimdi bunu koyduktan sonra bakın arkadaşlar F3'e basarak bir şey göstereceğim. Bakın şuradaki turuncu bölüm, turuncu bir çizgi var, bakın görüyorsunuz. Bakın duvarın olduğu bölümdeki turuncu çizgi displace'in etki alanını gösteriyor. Şimdi yavaş yavaş strength'i arttıralım, bakalım ne olacak. Şuradan bakın strength'i arttıralım. Strength etki güç değeri bakın arttırıyorum. Strength'i arttırdıkça gördüğünüz gibi duvardaki kabarma kendini göstermeye başlıyor arkadaşlar. Bakın duvarda güzel bir kabarma oluşmaya başladı. Bu kabarma bizim şu resmimizdeki gördüğünüz kabarmadır. Yani resmimizde siyah olan bölümler içeriye doğru göçük, beyaz olan bölümler ise dışarıya doğru çıkık bir görüntü elde ederiz. Bakın gördüğünüz gibi aynen öyle bir görüntü de elde ettik. Bunu bump ile de yapabilirdik fakat bump ile bu kadar etkili görünmez mi? Yani kabarma bu kadar iyi, net, 3 boyutlu görünmez mi? Bakın 3 boyutlu gerçek bir kabarma elde etmiş oluyoruz. Detay bölümünden birazcık etkisini azaltabiliriz. Bakın şöyle bir strength artıralım. Şöyle 0 yapalım bunu. Şöyle şunu biraz azaltayım.
Şöyle. İyi, fena değil. Blur etkisi nedir? Blur etkisi bakın şuradaki blur. Şu remove bitmap dersem bu kalkacak. Tamamen silinecek. Blur etkisini bakın, blur etkisini bakın daha da yumuşatıyor. Kenar geçişleri yumuşatmaya yarıyor blur etkisi gördüğünüz gibi. Bakın şuradaki keskinliği, şu keskinlikleri yumuşatıyor. Bakın arttırırsam gördüğünüz gibi biraz daha yumuşayacak. Şöyle şunu 25 falan yapayım. Enter diyeyim. Biraz daha kabarsın. Şu map bölümüne şöyle bir yüzeysel bir durum varsa bunun gibi planar seçiyoruz. Silindirel bir durum varsa şu silindiri seçiyoruz. Küresel bir bölümde kabarma yapmasını istiyorsak spiral seçiyoruz. Veya karışık diyerek şöyle bölümlerimiz var. Eğer bu displace yani kabarma yaptığımız bölümdeki şöyle sayısını arttırmak istiyorsak, tekrar ettirmek istiyorsak mesela U yönünde 4 kere arka yana tekrar etsin veya V yönünde 4 tekrar etsin diyerek bakın şöyle görüyorsunuz ayarlayabiliyoruz. Bu da ayarlamamıza yarıyor. Veya displace'in şöyle uzunluğunu da ayarlayabiliriz. Şuralardan, şu ayarlardan gördüğünüz gibi ayarlayabiliriz. Bunları Ctrl Z ile eski haline getiriyorum. İki kere Ctrl Z'ye basarak eski haline getirdim. Şurada etki alanını yani şu displace'in etki alanını gördüğünüz gibi oluşturabiliyoruz. Bakın. View line görünüş açısına göre bir etki. Bakın demek ki görünüş açıma göre bir etki alanı yarattı. Reset diyorum. En başa geliyor. Şurada displace'in nerede yani görüş şeklini region fit veya equal herhangi bir şeye benzetmek istiyorsanız fit diyerek tekrar eski haline getiriyorum. Displace'in görünüş açısını görünüş şeklini ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi mesela buna bir hemen materyal atayalım. Şöyle gelip V-Ray materyali atacağım. Şimdi V-Ray materyal dedim. Şuradan direkt buradan tıklayıp bitmap deyip tek tek gidip resmi bulup open'da diyebilirim. Fakat şöyle hızlı oluyor benim için, daha pratik. Şöyle getirip bunu direkt şuraya atıyorum. Gördüğünüz gibi bunu da bunun üstüne atıyorum. Şuna basınca da resim görünüyor, alttaki resim. Bakın duvarımdaki hem kabarmayı hissediyorsunuz hem de şöyle kaliteli bir eğer sahnemiz daha çeşitli ve şey olsaydı gerçekten kaliteli kabarmalı bir duvar elde etmiş olduğumuzu görecektiniz arkadaşlar. Şöyle şuradan Render tabi basit bir render olduğu için çok fazla belli olmayabilir fakat güzel ışıklar, bakın şurada güzel bir kabarma olduğu belli oluyor zaten. Yine de belli oluyor yani. Bakın şu kabarmaları falan iyi, iyi çıktı. Fakat DISPLACE MODİFİERİ çok fazla tercih edilen bir modifier değil. Çünkü sahneyi çok fazla yorar. Bu şöyle duvarın epey bir geniş olduğunu ve uzun olduğunu düşünün. Bu kadar kabarma, bu kadar segment sayısı. Bakın 7'ye basıyorum. 51.000 segment var mesela. Bu kadar segment sayısı çok fazla. DISPLACE MODİFİERİ de böyle. Mesela bir örnek uygulama daha yapalım DISPLACE MODİFİERİ ile. Top penceresine geçiyorum. Şöyle bakın bir plane yapayım. F3'e basayım. Şimdi bu front penceresinde şimdi bu plane'i şöyle sağa çektim. Şimdi bu plane'e bir adet displace daha uygulamak istiyorum. Bakın. Önce plane'imin ne olması lazım? Bakın 4'e 4 segmenti var. Bu segmentlerini arttırmam lazım displace yapmam için. Bakın segmentlerini arttırdım. Gördüğünüz gibi. Şimdi buna displace uyguluyorum. Bakın. Getirip displace yapıyorum. Ve buna şurada daha önce şuraya kaydettiğim bir sürükleyip atıyorum şöyle. Çatı displace'i uyguluyorum. Bakın. Bakın şimdi nasıl olacak? Tıklıyorum. Strength değerini arttırmaya başlayınca çatımız ortaya çıkacak. Bakın gördüğünüz gibi çatımız ortaya çıktı. Şöyle bakın, şöyle yapalım. Displace'imizi şöyle şöyle çevirelim. Şöyle etki ettirelim. Evet. Şimdi de ne yapabiliriz peki? Şimdi de şöyle şimdi bence şöyle yapalım. Şu displace'imizi şöyle tutalım. Açısını 0 yapalım. Bakın şu alttaki Y açısını 0 yaptım. Top görünüme geçtim. Yukarıdan top görünüme geçtim. Ve şöyle diyorum. Bakın. Şöyle bir de çevirdim şöyle biraz. Kaç derece? Tam 90 olsun şurası. 90 derece çevirmiş olayım. Enter'a bastım. View Align görünüş açıma göre hizala diyeyim. Sonra da şöyle arttırayım.
Yani şöyle arttırdım. Şimdi bir displace'ime bakalım arkadaşlar. F'ye basıp F4'ten çıkıp şunu da biraz genişleteyim. Bakın bir çatı stili ortaya çıkmaya başladı. Değil mi arkadaşlar? Bakın. Top penceresinden veya şöyle front penceresine gelip şöyle çatımı şöyle çevirebilirim. Şöyle atıyorum 45 derece çevirdim. Şimdi mirror'la şunun yanından bir tane daha instance yapayım. Bakın displace ile bir çatı temsili olarak tabi. Siz bunu daha sonra kullanabilirsiniz. Bunun üstüne bir de tabi kaplamasını attığınızda çok çok daha şık duracaktır arkadaşlar. Siz de bu şekilde çalışmalar yaparak DISPLACE MODİFİERİ hakkında daha çok pratik yapabilirsiniz. DISPLACE MODİFİERİ nedir diyoruz? DISPLACE MODİFİERİ kabartmaya yarayan modifiyerdir. Sahnemizi biraz daha kasar. Başka yolları varsa onu daha çok tercih ederiz diyoruz. Yeni derslerde buluşmak üzere.